Sizlerle Karadeniz vlog çekeceğiz. Şu an hazırlıklarımız bu şekilde. Terlikler nasıl bu arada? Termosum Yaser'in aldığı termos kullanıyorum kanka, bilgin olsun. Videomu izliyorsan. Termosun çok işime yarıyor, sağ olasın. Şu anda Giresun'dayız. Ali diyor ki girersin ama çıkamazsın diyor.
Ha ha ha, çok komik.
Giresun'a girilince yapılan yersiz esprimiz bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Anksiyetem tuttu. Geçen geldiğimizde burada çamurlu diye bakamamıştık. Şu anda biraz çamurlu gibi ama. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bu şelaledeyiz. Bunu ben geçenki vloglarımda tanıttım zaten ama Karadeniz vlogunu tekrar çektiğim için mecbur yine tanıtıyorum. Bu sefer daha güzel ama biz geldiğimizde bu çap çamurdu burası. Şu anda güzel rengi bayağı. Şelale de böyle. Arkadaşlar tekrardan geldim buraya. Ne?
Buz gibi. <laughs>
<laughs> Gördüğünüz gibi travertenler. Ben geldim de burası böyle değildi ya.
Nasıldı? Sen başka yere gittin o zaman.
Hayır, buraya geldim ama ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anılarım depreşti. Yasir Hoca bizi buradan çıkarmıştı.
Tanıtıyor milleti.
Şuradan. <laughs>
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü.
Aynı ya, gördüğüm için çok etkilenmiyorum şu an. Evet arkadaşlar, şu anda Giresun'dayız. Gördüğünüz gibi bulutlar üstümüze doğru çıkmaya başladı. Arkadaşlar şimdi de bu camide namazımızı kılacağız. Ee, geldiğimiz noktalarda sürekli namaz kıldık. Allah kabul etsin. Şimdiki durağımız da bu cami. Burada da namazımızı kılıyoruz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi <laughs> Nazar. <laughs> Ay, şu anda e, yayladan indik. İniyoruz yani. Trabzon'a doğru yolculuk. Ha bu karga burunlu kimdir? Bakayım. <laughs> Alihan'dır. <laughs> Alihan gözükmüyor neyse. Şu oldu. Lastiğimiz patladı. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Biz bu Giresun'a girdik ama çıkamadık. Şu anda Giresun'dan çıkıyoruz Allah'ın izniyle.
Çıktık bile. Trabzon'dayız şu anda.
Şuradan. <laughs> Evet ya, manzara güzel. Samsun'da hava bozukmuş. Yağmurluymuş biraz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi e, neydi? Sümela, Sümela Manastırı'ndayız. Burada yazılar falan yapmışlar. Manzarası böyle. Dağlar falan.
Bayağı güzel. Ama çok bir olayı yok yani. Sadece şuradaki resimler güzel. Geri kalanın çok çok bir anlamı yok. Bence yok yani, var mı? Annem nerede? Kaybettik.
Barış yani mi?
Bir şeyler yazmışlar. Bunlar kendi yazıları sanırım. Oha. Arkadaşlar şuna bakın. Bu kim? Meryem mi? Meryem ama. <laughs> Ananı satayım, korktum lan.
Burayı bile göremiyorum. Önde
Hangi belediye yapmış burayı? Çıkmak çok zor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buralara bir şeyler çizmişler. Hristiyanlar. Burada bize bakıyor. Meryem kadın herhalde bu da. Ya bunları şeyler... Uy düşüyordum. Bunları mesela buradaki yazıları insanlar mı yapmış ya? Bunlar değil de daha çok şunlar. Şunları hani oradaki insanlar mı yapmış yoksa bizden birileri bir <laughs> yapmış, anlayamadım. Şurada da bir şey. Yani aslında hiç beğenmedim ya ben Trabzon'u. <laughs> Trabzon'un üstüme gelmeyin yorumlarda. Burada hoş geldiniz yazıyor herhalde. Hoş bulduk. Pardon, biz bir çıkabilir miyiz? <laughs> Doğru. Ya şimdi benim anlayamadığım bir şey var. Şimdi mesela bu resimler, bu manastır, ay adam duyunca <laughs> manastır hangi yılda yapılmış bilmiyoruz. <laughs> Bilmiyoruz ama çok uzun bir yıl, yıllar önce yapıldığı çok belli. Bu boyaları mesela nereden bulup yapmışlar bu resimleri falan? Bu ressamlar nasıl var yani o dönemde? Bir de mesela bunu nasıl inşa etmişler bu kayaların dibine? Hani imkansız gibi bir şey. Uzaylılar yaptı deniliyor daha çok ama inanmıyor değilim yani.
Evet.
Şu dar yerden yine geçeceğiz ya. Hiç sevmedim burayı. Kalp şeklinde taş gördüm. Evet, abonelerime taş. Daha demin burada kemençe çalan bir amca vardı ama tam şurada oturuyordu. Minderi bile duruyor. Gitmiş. İsmi Özel. Bir şeyler şarkı markı söylüyorlardı ama maalesef yoklar. Belki ileride görürüz. Arkadaşlar hamsili kalem aldım gördüğünüz gibi.
Okey.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi.
Arkadaşlar şu anda hamsi koystacı yemeye geldik. Şivelerine. Burada dura dura buranın şivelerine alıştım biraz. Ay biz yayayız, bize yol vermek zorunda bunlar <laughs> deyip atlıyor, atladım bile.
Oğlum hadi deneyelim bir. Ama bunlar yabancı.
Yaya yol verecek abi. Biz Türkiye'liyiz, onlar kim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Samsun olduğumu her yerde belli ediyorum. Burada da horon tepen iki tane insan var. Bak bir insan Samsun olduğunu nasıl belli eder biliyor musun? Yolun ortasından yürüyorsa o insan Samsunludur.
O çarşamba oluyor.
Evet. Yani biz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şunu ben yazdım.
Halamın sözü.
Şunu da ben yazdım. Bunu herkes uysun lütfen. Arkadaşlar şu anda Rize'ye geldik.
Burada çay varmış bak.
Sayın Cumhurbaşkanımızın memleketine geldik arkadaşlar. Rize'deyiz. Cumhurbaşkanımıza selam olsun. Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi çay bardağı şurada. Hani Rizeliler çay bardağı yaptırmışlar memleketlerine. İnşallah içi boş değildir. Yoksa çok büyük bir boş yatırım yani.
Niye?
Gördüğünüz gibi çay bardağı. Evet arkadaşlar, saat şu anda beş buçuk. Gördüğünüz gibi Rize'de yağmur başladı. Tam şurada bir dere var. Bu derede rafting yapılıyor. Evet arkadaşlar, şu anda Rize'nin bir yaylasına doğru yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu anda yayladayız. Gördüğünüz gibi Rize'nin Alaton yaylası mı neydi burası? Böyle sis bastı, biz geldiğimizde yoktu. Böyle yani yayla işte normal. Şurada bir gölet var. Bizimkiler orada. İnsanlar gelip gidiyor. Yani düz yayla, bir özelliği yok fazla. Görelim dedik sadece. Burası da böyleydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çayımız taze taze toplanıyor. En güzel çay Doğuş çay.
En güzel çay Doğuş çay.
Neslihan, en güzel çay Doğuş çay.
En güzel çay Doğuş çay.
Burası Çeçeva Çay Bahçesi. Burada insanlar gelip çay toplayabiliyorsunuz. Şöyle yöresel kıyafetler giyebiliyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çay alanlarında çay toplamayalım diye kaynaklamışlar her şeyi.